Herkese merhabalar. Hacerin Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Evime hoş geldiniz. Bugün ben ev temizliği yapacağım. Değerli takipçilerim. Geçenki videomda söylemiştim eşimi akrep ısırdı diye. Çocukların odasını çıkardım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bugün halılarını yıkayacağım. Şöyle sizlere göstereyim. Ay, yoruldum biraz, oturdum. <coughs> Buraları süpürdüm. Halılarını çıkarmıştım dışarıda. Birazdan yıkayacağım. Bugün de bir temizlik videosu olacak değerli takipçilerim. Dolabımın çekmecesinden çıkardım. Halı altındaydı. Zor çıkardık çocuklarla. Şöyle görmüş olduğunuz gibi süpürdüm buraları ben. Ama şeyde çıkaracağım bu teli çul. Teli çulumu da çıkaracağım, yıkayacağım. Ha, buraları bir süpüreyim dedim yüzünden. Şöyle gördüğünüz gibi burada kemer. Şöyle. Bugün bir temizlik videosu yapacağım. Değerli takipçiler, çocukların bazasını çeke çeke bir hale şey yaptık. Yorulduk çocuklarla. Eşim de uyuyor, işten geldi. Kahvaltımızı da yaptık. Şöyle göstereyim sizlere. Halılar altındaydı. Yarı altında, yarı boştaydı. Üstünde de halı üstü seriliydi buranın. Diğer eski videolarımda da belki görmüşsünüzdür. Şöyle şey yaptım. Ama bu teli çulu da kaldırıp yıkayacağım. Önce bir halımı yıkayayım. Eşimi geçen şuradan girdi. Süpürgemde şeyi. Şuradan girdi. Tam şurada diye ısırdı. Yatağın altını falan süpürdüm. Yarın da işten gelirken bir ilaç alacak değerli takipçilerim. İlaçlayacak. Şöyle görmüş olduğunuz gibi çok yoruldum. İnanılmaz çok yoruldum yani. Konuşurken de biraz yorgunum yani. Şöyle. <coughs> Burası çocuklarımın işte odası, yattığı yer. Burayı güzelce bir ilaçlar. Ben de siler, süpürürüm, iyileştiririm tekrardan. Burada muşamba vardı. Muşambayı dışarı koydum. Havalansın diye çıkardım. Teri çulları da çıkaracağım, yıkayacağım. Ama önce bir halımı yıkayayım diye şey yaptım. Değerli takipçilerim, bugün de bir temizlik videom olsun.
Sabah belli uğraşırız çocuklarla. Yani çocukların yardımıyla, yanımda biri olmayınca çocuklarla yapıyor yani. Yapıyorum ben. Gerçi olduğunda bana ne iş görecek de ben kendi işimi kendim görürüm. Bayağı bir insanın işini beğenmem ben. Ben kendim yaparım yani. Sakin, sessiz bir halde yaparım. Kasırtıyla, kusurtuyla, haşır neşirle işim olmaz benim. Ben kendimce bir insanım. Şöyle süpürdüm. Görmüş olduğunuz gibi yatakların örtüsünü de kaldırdım. Bunlar çarşafı. Şöyle. Dolabımın yemeni çekmecesi o. O çekmeceyi çıkardık. Çıkardım ben daha doğrusu. Halıyı çıkarırken sağ sol şey yapınca çıkarmak zorunda kaldım. Tekrar takacağım. Oralar neydi silinecek, şey yapacak, iyileşecek o dolabım yani. Anlaşılan bugün bir değerli takipçilerim bir temizlik videom olacak. <clears throat> Dışarıda yıkayacağım. Çadırım var. Çadıra şey yapacağım. Çadırı serip üstünde bu güzelceniz bir halılarımı yıkayacağım kendim. <clears throat> Dün Allah razı olsun Merve geldi. Benim amcamın kızı vardı. <coughs> Onun bir akrabası vardı. Ben pek bilmem. Yani Demirciköy'de şu vardı, ben pek bilmem yani. Ben kendi köylü adamımı bilmiyorum. Tanımıyorum yani. Allah razı olsun o da çıkmış gelmiş. Sohbet ettik, güldük, oynadık diyen hesap. Dün de bir öyle bir videom oldu. Değerli takipçilerim, ben dile getirmek istemiyorum. Ve şunu söyleyeyim. O güzel yorumlar için Allah razı olsun. Bin kere razı olsun. Bana destek olanlardan, bana yardımcı olanlardan Allah razı olsun. Ama gereksiz, gerek duymadığım yorumlara da cevap vermiyorum. Vermek de istemiyorum yani. Görmetçelikten geliyorum. Yazsın dursunlar. O bir kanalım ve herkes yazabilir ama gereksiz şeylere cevabım yok. <clears throat> Ben bir üzüntüyü, stresi götürmeyen bir insanım ve ben bir şey olduğu zaman benim kafam ağrıyor. Üzüntüyü, stresi kaldırmayan ben bir insanım. Yok kirecine ben ev boyarım. Yok kardeşim sen kirecinle evini boya. Benim eşim boya alacak ve boyayacak evimi. Ne tasasını güdüyorsun sen? Ve ben bunu dile getirmek istemiyorum. Bazı o güzel muhteşem yorumlarınızda görmetçilikten geliyorum. Farkındasınız yani.
Kireciyle hiçbir zaman ev boyanmaz. Boyanmadı. Kireç eski moda. Benim eşim ben buraya yeni geldiğimizde bu odayı boyadı ve diğer odalarımızı boyadı. Mutfağımızı hiç boyamadı. Ha, nasip olursa şey olursa boyayacak. De kendin te bilmem ne yerden kireç getiriyorsun da benim evime karışıyorsun, dil uzatıyorsun. Git kendi evini kirecinle boya. Temizliğini yap. Kimse ilgilendirmez benim temizliğimi. Herkes kendine güzel. Ben bu kanalı açtıysam bir evime katkı olsun diye açtım. Kimse tasasını gütmesin yani. Neyse arkadaşlar, halı yıkarken görüşürüz. Fazla lafı uzatmayın ben yani. Şeyimizi bozmayalım, keyfimizi. Görüşmek üzere. Evet değerli takipçilerim. Değerli takipçilerim. Öf, pek yoruldum vallahi. Sıcakta tam tepeme çöktü. Şöyle görmüş olduğunuz gibi halımı yıkıyorum. Halılarımı daha doğrusu iki tane halım var. İki tane de şeyim var. Bir tane pardon. Halı üstüm, iki tane de paspasım var. Islattım bura. Şöyle görmüş olduğunuz gibi fileyle yıkarım ben. Sürterim yani. Halımın biri de balkonda duruyor. Üf, pek sıcak oldu vallahi. Serinliği beklesem olmaz, akşam olur. De akşama doğru korgenlik olur. Ama yıkayım ortadan kalksın değerli takipçilerim. Yarın da ilaçları temizliğini yaparım. Ertesi günde sererim odamı. Çocukların odasını yani. Şöyle ay, nasıl çökeceğim da. Ay anam ay. Şöyle sürteyim de. Çocukları da dışarı çıkarmıyorum, sıcak. Onlar da çişmeye aç kapa aç kapa diye şey yapıyorum. Eşim de yatıyor. Şöyle sürtüyorum değerli takipçilerim. Oturduğumuz yerden işimizi de görürük. Aşımızı da kimseye minnet etmeden kendi başımıza işimizi görüyor. Çok şükür. Çadır serdim. Şöyle ay bu bacağım. Çadırı serdim. Çadırın üstünde yıkıyorum değerli takipçiler. Şurada da kapımın şeyi vardı. Arkasında muşamba. Onu da oraya koydum.
O bahaneyle de çıktı. Çıkardım yani. Evi yani. Yıkayayım ortadan. Kalksın teker teker odaları çıkarır çıkarır yıkarım. Pek kirli de değil, pek kirli de değil, kirsiz de değil diyen hesap bir sudan çıksın. Ay. Eşim de işten geldi, yatıyor. Eşimle birlikte sonraya doğru kalkar. Yemeğe hazırlaya pişirdim mi yemeğe vardı kalkar. Kalkınca serdiririm eşime. Pek sıcak vallahi. Aşırı sıcak. Oh, nasıl esti. Allah görmüş olduğunuz gibi pek sıcak pek. Ayağının altı bir de. Neyse takipçilerim, ben biraz yıkayayım. Tekrardan görüşürük. Evet değerli takipçilerim. Bir halımı yıkadım. Şöyle serdim. Görmüş olduğunuz gibi yıkadım birini. Birini de serdim. Bir köpüklendirdim. Şöyle sizlere göstereyim. Ben bulaşık deterjanıyla yıkarım ben. Şu beyaz Fairy'yle yıkarım. Ben onu kullanıyorum zaten bulaşığı yıkarken de halıyı yıkarken de. Bir köpüklendirdim. İkinciye geçtim. Ay. Vallahi bir tepemden bir sıcak. Terledim, bir de yoruldum. Çocuklara çeşmeyi aç kapa aç kapa diye yardımcı oldular. Eylül'de ıslandı. Kendini ıslattı. <laughs> Bir de valla Allah'tan bir de bir rüzgar çıkıyor. Bir serinletiyor. Bugünlük böyle temizlik videom olsun dedim. Ver kızım. Ver ben sürterim annem ver. Sen çiğitme, dizlerini ört. Kendini zaten ıslattın. Bir de gülüyor. Maskara. Şöyle sürteyim de bir daha şey yapayım. 3 kere şey yapayım. Anca şey yapıyor. Yani yıkayayım. Ortaya gelmişleyin. Sürteyim.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi çocuklarla serdim öbür halıyı. Zaten iki halı vardı. Bu da ortadan şey yapsın yani. Daha cam sileceğim. Oradaki şeyi ne onun adı? Tel çulumu yıkayacağım. Burada çiğneyeceğim. Bugünlük böyle evimle uğraşacağım. Evimin temizliğiyle değerli takipçiler. Şöyle şey yapayım da. Ne? Kızım şey etme annem sıcakta. Zaten üstünü ıslattın. Islatma dedikçe ıslattı. Laf duymadın bugün sen. Bu dizleri, dizlerim, dizlerim. Ay. Ay. Şöyle. Böyle görmüş olduğunuz gibi hep duru su köpük çıkıyor geri. Elimden süpürge eksik olmuyor ki. Allah. Fırçam da yoğurdu. Ayakta yapacaktım. Fırçayla da ben bir şey anlamam. Fileyi çıkarıyor. Sürttükçe. Ay. Kızım çıkar mısın oradan? Annem beni kilittirme, çık. Eylül. Deden motoru mu? Motor mu tükeniyor? Evim tükeniyor, yerim. Şöyle olmuş gördüğünüz gibi. Ortadan kalksın. Abonelikler ücretsizdir. Abone olursanız sevinirim. Birazdan görüşürük yine. Üf.
Evet değerli takipçilerim, halılarımı yıkadım, işim bitti. Çocuklarla birlikte serdik duvara. Bir yemeğimizi yedik, bir çayımızı içtik. Yorgunluk bir çayı yemeğimizi yedik. İnanır mısınız çok yoruldum. Ben ağır şey fazla gelemiyorum, karnım ağrıyor. Ağır iş bana fazla gelmiyor ama ne yapayım? Bir aradan çıksın. Yani işte halılara dokunma. Talha bu yana gelin oğlum. Halılarımıza dokunma oğlum. Zahmet sabah belli uğraştım. Ayaklarım ağrıdı vallahi. Mecbur oturduk, şey yaptık ama yıkadım sonuçta. Emek verdim oğlum. Dokunman da kirlenmesin. Kurusun iyiceniz. Yarın baban da ilaç alır. İlaçlarık. Bir güne sererik. Bir havalansın o odamız bir. Şöyle eve gireyim. Bismillah. Yorganlarımı da buraya çıkardım. Kullanmadığım iki tane halı vardı. Onu da çıkardım. Buraya koydum. Yarısını da içeri odaya koyduk. Çocuklarla birlikte. Şöyle. Bismillah. Ay. Ya kızım. Hey annem. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir oturayım, vallahi çok yoruldum. Bu şeyi de çıkaracağım. Değerli takipçilerim. Diyemedim de vallahi yorgunluktan. Teli çullarımı da çıkarayım, bir çiğneyim. Şey yapayım. Yarın da durur. Bir güne sererim. Değerli takipçilerim. Vallahi acayip yoruldum. Mecbur otur kalk yıka. Yani o yüzden şey yaptım. Gelme kızım buraya, girme annem. Eylül'üm de bana yardım etti ki ıslattı. Neyse birazdan görüşürük. Görmüş olduğunuz gibi şöyle çıkardık teli çulları. Teli çul vardı iki tane büyük ama bunu çıkaramadık. Dolabın iyice altında.
Gayrı bu böyle dursun. İki tanesi çıkardım. Çiğneyeceğim şimdi iyileyende. Değerli takipçilerim. Şu çekmecesini de getireyim takayım. Dolabımın. Sileyim güzelce yarın bir temizleyeyim. Şimdi çok yoruldum. Daha bahçem sulanacak değerli takipçilerim. Bahçem sulanacak. Akşam yemeğim yok. Yarın bir camını silerim. Perdesini makineye atarım. Ondan sonra eşim de ilacı getirir. Şey yapar. Bir güne Allah izin verirse bir güne sererim. İyiceniz bir havalansın ev. Neyse birazdan görüşürüz. Yoruldum, yoruldum vallahi. Bunları da çiğneyim de yeter. Ay donum da vallahi. Git. Bunları da çiğneyim şu teri çullarımı da. Değerli takipçilerim. Bir de durulayım. Yeter. Acayip çok yoruldum. Belimden aşağı ağrıyor çünkü. İyi ki var bu çocuklarım bana, Şahin'imle Talhan bana yardım etti. İyiceniz şey yapsınlar. Neyse arkadaşlar. Teri çulumu sererken görüşürüz. Teri çullarımı da yıkadım. Serdim, üst üste serdim. Kurusun, yillensin bugün. Değerli takipçilerim, paspaslarımı da yıkadım. Şu tarafta da elbiseler var. Yani çamaşırlar var. Ayıp olmasın sizlere göstermeyeyim. İnanın çok yoruldum bugün. Sabahla başladım, akşama bitirdim yani. Avar bahçemde sulanacak. Şimdi bahçeme geçeceğim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi sulanacak. Ta dün akşam suladıydım. <clears throat> <clears throat> Şimdi bahçemi sulayayım. Şöyle. Ay. Halılarım da kurusun burada. Değerli takipçilerim. Dışarıyı sizlere de bir göstereyim, bir kapanışı yapayım. Ay. Dur bugün, dur yarın. Her şey olacağına varır. Allah can sağlığı versin yeter ki bize. Kapıyı da sürmüşler çocuklar. Hepsi can sağlığı, hepsi bunun gibi olsun. Şöyle. Görmüş olduğunuz gibi bir dışarıyı göstereyim sizlere. Daha tezek de dolanacak, karalı da dolanacak. Eşim yarın bir gün şey getireceğim, telis. Karalımı da dolduracağım. Şöyle ateş yakmışlar çocuklar. Şuna bak hele bir. İyi ki karalı ne yanmamış. Bu neymiş böyle? Alıyorlar ellerine bir torpil. Bir de çiğ çakmak. Buna olur mu böyle? Haydi karalı yansa. Şuna. Şurayı da yakmışlar. Şuna. Evi de yakarlar. Ay. Ay anam ay. Neyse değerli takipçilerim, bugünlük videom da böyle oldu. Temizlik videosu oldu. Halı yıkadım. Her zaman da yemek olmasın dedim. Hem de bir evimi çıkardım. Yani temizliğimi yaptım. İnşallah beğenirsiniz. Bu güzel yorumlarınız için Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Dediğim gibi burası benim kanalım. Ve herkes yorum yazar ama yazanları yazarım. Gereksiz, cıvık, dengesiz yorumlara da cevap vermem. Onu da söyleyeyim. Yeni bir videomla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Herkese iyi akşamlar. Hacer'in hayatında kalın.